Evet arkadaşlar, kimselerin gelemediği, gelip de göremediği Pazarköy'deyiz. Az önce pazara girmedik ama pazarın köyüne girdik. Mengen'den sonra hemen burası Apache Orman Deresi'nin eski pazar yoluna sokuyoruz burada.
Eski pazar.
Ne yazıyor da? Bilenler Türbesi. Eski pazar.
Mengen Yöresel Giyim ve Kültür Şenliği'ne hoş gelmişiz.
Pazarköy. Bizim manav. Fenerbahçeli Pazarköy kızları. Pazarköy Camii.
Pazar burada herhalde.
Pazarköy kahvesi.
Burası köy köy.
Yok, burada pazar yok.
Yok.
Köyü var burada pazarın.
Bakkal şeyler.
Pazarın köyünü yapmışlar.
Market.
Hamam. Hamam bile var be.